Yani annelerin ağlamasını asla istemiyorum. Asla istemiyorum. Hiçbir anne ağlamasın. Hiçbir anne ağlamasın. Yüreği dağlanmasın. Ay. Gel yanıma Gökhan. Gel yanıma, şöyle gel. Bak şimdi kameraya bak. Bizi görüyordur kamera. Şimdi bir kere daha söyle. Evlenmek istiyorum, mutlu olmak istiyorum. Nasıl bir kız istiyorum? Anlat bakayım ne diyeceksin. Hadi.
Evlenmek istiyorum. Başka bir isteğim yok.
Nasıl olsun? Prosedürü tam yapalım. Nasıl olsun? Sarışın mı? Esmer mi?
Sarışın olsun. O kadar, başka bir isteğim.
Sarışın, o sarışına takmış. İnşallah Gökhan'ı anlayacak, sevecek, iyi yürekli, temiz süt emmiş bir aile kızı bekliyoruz efendim. Gökhan, seni alkışlarla bak oraya gönderiyorum. Oturacaksın. Efendim şimdi az sonra ne vardı?
Levent Bey programımıza katılarak hikayesini bizlerle paylaşmıştı. Başından bir evlilik geçen ve ikinci evliliğinde istediklerini net şekilde ortaya koyan Levent Bey'in bakalım bugün gelen talibi kim? Levent Bey gelen talibine ne cevap verecek? Az sonra.
Noviembre sin ti es sentir que la lluvia me dice llorando que todo acabó.
Dün yayınımıza katılarak taliplerini aramaya karar veren Nihat Bey'in bakalım bugün gelen talibi kim? Gelen talibi Nihat Bey'in bir ömür boyunca beklediği ve aradığı kişi mi? Az sonra. Geçtiğimiz günlerde İsmail Bey'e talip olarak gelen Sevinç Hanım kapalı paravanın ardında İsmail Bey'le kısa bir süre konuşmuş, paravan açıldıktan sonra İsmail Bey Sevinç Hanım'a şans vermek istemişti. Sevinç Hanım dediğim her şeyi kabul ediyor diyen İsmail Bey, bakalım Sevinç Hanım'la yola devam edecek mi? İkilinin arasında neler yaşandı? İsmail Bey ve Sevinç Hanım'ın merakla beklenen karar anları az sonra.
Şimdi rejide ben Egemen'in yokluğunu aramayayım diye böyle yapıyorlar bana. Hülya Hanım, Hülya Hanım diyorlar. Efendim şimdi bir yine karşılaştırmamız var. Levent karar anımız var. Pardon, özür diliyorum. İsmail Bey ve Sevinç Hanım için alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Ay vallahi billahi gözüm yollarda kaldı. Ciddi söylüyorum ha.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Öyle bir alıştık ki sana kısacık zamanda. Nasılsın?
İyiyim, çok güzel.
İyi misin? Ne kadar iyisin?
İfade edemem ki ya.
Peki o zaman ne yapalım biliyor musun? İfadeni alacağım senin ama bir VTR'yi izleyelim bakalım.
Evet.
İsmail Bey yeni bir hayatı paylaşmak istediği eş adayı için adeta gün sayıyordu. Gelen talibi Sevinç Hanım'la karşılaşan İsmail Bey, Sevinç Hanım'dan etkilenmiş ve çift sohbet odasına gitme kararı almıştı.
Hareket şeyini, he.
Pişmanlık duymak istemiyor galiba İsmail Bey.
Sonra pişman olmak istemiyorum. İyice yani konuşup tanışmak istiyorum.
Bakalım birbirini daha yakından tanıyan İsmail Bey ve Sevinç Hanım ne karar aldılar? Nefesler tutuluyor. İşte karar anı.
İsmail Bey, senin yüzün böyle boşuna gülmez. Ne oluyor? Çok mu mutlusun sen?
Doluya güler tabii ki. Boşa adam güler mi? <laughs> Doluya güler.
Ne oldu ki? Neydi? Dodolan ne? Bir anlat bakayım neler oldu?
İşler iyi gidiyor da Hülya Hanım onun için.
İyi gidiyor işler.
İyi gidiyor. O gün iyi gitti.
Sonra?
Çok güzel gitti işte. Buradan gittik. Çay içmeye gittik.
Ha.
Orada güzel konuştuk.
Ha.
Kafa yapılarımız tuttu. Buradaki gibi değilmiş gerçekten. Aynı size söylediğim gibi insanlar bu kamera önünde biraz şey oluyor ama oraya gittiğimde benden de fazla neredeyse neşesi. Çok hareketli bir
Teşekkür ederim.
Hanım.
hanım.
Teşekkür ederim.
Hı.
İşte oradan da arabada da biraz hareketli oldu.
Aa, nasıl hareket arabada?
Beraber oturduk, beraber gittik işte.
Daha yüksek konuş. Arabada hareket oldu deyince ben şimdi başka...
Evet yani beraber oturduk. Arabadan indiğimiz yere kadar beraber lafladık.
Serviste de.
Hani araba böyle ani fren yapınca, sağ sol yapınca böyle o tarafa mı kaykıldı?
Tabii Hülya Hanım ben duramam tabii ki.
Servis olayı başka.
Araba etmeden bile sallanmış gibi oluyordu. Arkadaşlar da zaten orada seyretti.
Ha.
Sağ olsunlar onları da neşelendirdik. O ana kadar çok güzel gitti.
Sonra
Sonrası da işte oradan sonra ayrıldık ya. Gerisini de.
olan o zaman mı oldu ayrılınca? Ne oldu? Dünya mı karardı?
Hayır hiçbir şey olmadı. Çok güzel ayrıldık da. İşte o günden bu yana da göstermediler. Dün de göremedik. Bugün de.
Biz öyle kolay kolay kız göstermeyiz.
Evet göstermiyorsunuz.
Zordur almak bizden kızı.
Keşke gösterseniz işte böyle de olmazdı.
Barış Manço ne demiş? Hı.
Bir gafillik de oldu. Niye de? Dün geldim boş gittim. Bugün de şimdi geldim geldi mi gelmedi mi? En azından şurada bir top çiçekle gelseydik daha iyi olacaktı.
Bir topla.
<laughs>
Bence saksıyı kucaklayın.
Evet.
Bir top çiçekle, topla.
<laughs>
Ha.
Çiçekle gelseydin Hülya Hanım'a verirdin İsmail Bey, aşk
Hiç.
Evet.
olsun.
Evet.
Ya.
Zarara mı girerdin yani?
Orada da evet, özür dilerim. Evet, doğru.
Sermayeden tükenirdi.
Doğru.
Evet.
Doğru, evet. He. Yok, sermaye düşünmüyorum ki.
Yok, onun gönlü çok
Evet, vallahi çok ya.
Teşekkür ederim.
geniş. Gönlü geniş onun. O da sana şaka yapıyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi sence ne olacak? Ne diyecek sana? Ne oldu? Ne bitti? Bir sor bakayım. Sen bir sor bakayım ona.
Vallahi bu hayır demeyecek gibime geliyor şöyle gözüne.
Sorsun bence. Yani şöyle anlatayım. O gün programdan sonra eşim izlemiş, programı izlemiş tabii ki. Beni şu an rahatsız ediyor.
Eşim derken yanlış.
Eski eşim, ayrıldığım eşim.
Eski eşin doğru. Ha.
Ve beni şu an rahatsız ediyor telefon olarak falan da. Kızımı da aramış aynı şekilde. Kızım da olumsuz bakıyor yani. Üzüldüm. Ben de ne yapacağımı bilemedim şu an Hülya Hanım, bilmiyorum.
He.
Aa, olumlu deyip duruyor burada deminden beri
Yani.
He, ya
bize.
Yani kızım da çok üzüldüm.
üzülmeye gerek yok, yine güler yüz ol. Güler yüz ol.
Çok üzüldüm. Ne yapacağımı bilemiyorum.
He, yok.
Şu an İsmail Bey'i de üzmek istemiyorum.
Ne diyorsun İsmail Bey? Bak ne diyor.
Yok canım, üzülecek bir şey yok da.
Ha.
Şimdi ben burada yani bir seslenmek istiyorum insanlara. Şimdi o gün de zaten konuştuğumuzda kızından izin almadan geliyor.
Evet, söylememiştim.
Şimdi buradaki talip olan insanlar oğlundan, kızından, yani bu bana talip geldi. İnsan birine talip olacağı zaman çocuklarından, eşinden, dostundan, neyse annesi babasından izin alıp gelmez mi? Ne? Şimdi bu kadar insanlar arabanın içinde niye o kadar mesela biz ileri gider el elden tutup bırakmayacağız birbirimizi diyerekten neden, niye olsun ki bu işler?
Öyle karar verdik diyorsun.
Tabii öyle karar verdik arabanın içinde.
Hayat boyu elle tutalım, birbirimizi bırakmayalım dedik. Herkese öyle dedik arabada.
Karar verdik derken.
Sonra kızı ve eşi
<laughs>
Beraber şimdi de
problem yarattı diye özet yapıyorum ben anlamayan, yani anlayamayan, daha önceyi bilmeyen izleyicilerimiz için. Peki şimdi ne olacak? Sen gönlü kaptırdın mı?
kaptırsan ne olacak ki? Biz belli yaştayız yani, böylece kaptırıp da üzülecek, saçılacak bir şeyimiz yok, dökülmüş de bir şeyimiz de yok. Ama ben isterdim ki böyle olmasın.
Bir çare bulursun, bir sor bakayım, bir anlatsın neler oluyor tam bir sen kendi tarzında bir sor bakayım.
Şimdi eski eşinden etkilendikten sonra şimdi ben daha bir şey diyemeyeceğim.
Sen de çok çabuk pes ediyorsun ya.
Çünkü ya pes etmiyorum ama eski eşim, şimdi eski eşinden ben niye korkuyum?
Korkuyor musun sen eski eşinden mi korktun?
Ben hiç korkum yok. Bu evet desin, o ne yaparsa yapsın.
Sor bakayım evet diyecek mi? Bir sor korkmuyorsan.
Dönüyorum sana.
Şu an bilmiyorum.
Hadi.
Çok kararsız, ne yapacağımı
Ya
Yüksek sesle.
bilemiyorum.
kararsız, neden kararsızsın sen?
Yani kızımdan dolayı da birazcık.
Ya kızın da gönlünü yaparız, sen hiç düşünme çocuk.
Yani şu an için imkansız.
Yani.
Gel düşün bir daha ya. Düşün. Gel düşün bir daha.
Bilemiyorum.
Gel.
Kararsızım gerçekten.
Ya gel bu yolda beraber yürüyelim.
Yani sizi de üzmek istemiyorum ama
Bizim yo üzülmek de bu işi başarak seninle.
<laughs> İlk olalım diyorsun.
İlk olalım he.
<laughs> İlk olalım. <laughs> Dağları falan aşalım.
Seninle yaparız, aşarız o dağları.
Teşekkür ederim ama yani sonunda kırılacaksak iyi değil yani.
Yok yok canım, niye kırılalım ya?
Üzüleceksek. Hayır. Şu an için imkansız gerçekten İsmail Bey.
Kırılacak hiçbir iş yok.
Yani hani zaman ya da zaman gerekli, bilemiyorum yani.
Ya öyle de işte, hiç değil bir şeyle şey noktası ver ya gel. Ver bir zamana havale edelim de.
Yani bilmiyorum şu an.
Yine geliriz buraya. Ben senin gönlünü yaparım.
<laughs> Nasıl olacak?
Yaparım ben. Bir kızın gönlünü nasıl iki tane adam yapamıyor? Ben 5 tane çocuğun gönlünü yapıyorum. Niye?
Ey.
<laughs> Bilmiyorum Hülya Hanım, <laughs> ne diyorsunuz?
Bir de
Ay beni öldürüyor. Hani soruyu soruyor arkasından da ey diyor ya sana.
Bir de evet.
Ben orada ölüyorum.
bir yorum alsam da yakışıyor mu acaba?
Kime? Yakışı yok mu diye.
Ben bunu gönlünü ederim.
Yakışı yok mu diyor sana. Bir yorum ver bakayım.
Çok seviyorum çünkü bunun yorumunu.
Kimin yorumunu seviyorsun?
Bunun.
Bunun.
Evet.
Bunun yorumunu seviyorsun. Ver bu yorumu ona.
Yakışıyorsunuz İsmail Bey ama ne yapalım, bu kızım istemiyor diyor, eski eşim arıyor diyor.
Evet.
Hani nasıl hallederiz bunları? Sonradan da çok tatsız şeylerle karşılaşmayalım.
Canım eski eşi... Şimdi şöyle, eski işi eğer geri dönecek gibi ise bir şey demem. Ama.
Şimdi ben diyorum ki İsmail Bey, eğer Sevinç Hanım'ın kalbi seni gördüğünde hızlı atıyorsa önünüze hiç kimse duramaz diye düşünüyorum.
Ha, ben de onu diyeyim.
Her türlü bunu...
Çok güzel atlıydı ama. <laughs>
Ha, işte ne olduysa olmuş orada.
Bir iki gecede taş mı düştü kafasına, ne etti bilmiyorum.
Şimdi ben de sana başka bir şey soracağım. Hani onun kalbi atıyorsa, evet atıyor ama korkuyorum diyor
Evet.
Evet.
ise sen, ben senin eşinle erkek erkeğe gider konuşurum diyecek cesarette misin?
Ben her şeye cesaretliyim.
Her şeyi yapar İsmail Bey.
Hindistan'a gene. Sen beni böyle yani Tokat'ın bir köyünden geldi de burada yani şey
Hindistan'a gidelim.
Estağfurullah.
zannetme. Ben yani böyle işleri çok güzel organize eden birisiyim.
Bu işler Tokatlı ile köylülükle alakalı değil.
Organize ederim. Sen burada ben sizden erkek erkeğe kim olursa olsun, istersen 10 kişi olsun.
Bu iş erkek erkeğe konuşmakla.
Bu bayan ayrılmış ondan. Daha ilgisini kesmiş.
Ne dersin peki ona mesela?
Yani derim ona yumuşak, ilk önce şöyle yumuşaktan alırım.
Sonra bakarım.
Eğer haber anlamazsa hafif hafif serte doğru giderim.
Sonra bana konu.
Hafif hafif serte doğru.
Giderim, hafif hafif giderim. O işleri organize ederim. Bu da, oraya kafayı takmasın.
Beni de rahatlatıyor bu
Bu kafayı takmasın.
Takma.
arada. <laughs>
Güzelim sen oraları düşünme. Sen birçok bir kız var.
Bir kızın gönlünü edeceğiz. Biz bir kızın gönlünü edeceğiz. Tek bir kız kaldı. 5 tane şeyde 6 çocuk var. 6 çocuğun 5'inin gönlü var, birinin yok. 2 kişi de eğer bir çocuğun gönlünü yapamıyorsak bilmiyorum artık. Yaparız diyorum ben. Çünkü Hülya Hanım kalplerimiz çok güzel vuruştu. Çok yani ben böyle hiçbir şey görmedim.
Ben sana buradan bir şey söyleyeyim mi?
İnan. Evet.
Buradan. Bütün erkeklere söylüyorum. Keşke bütün erkeklerin gönlü, kalbi, yüreği senin kadar mert, cesur olsa kadına
Güzel oldu.
Evet ben çok canım.
karşı.
Ben çok.
Yüreği çok güzel.
Ciddi söylüyorum.
Evet ben.
Gerçekten yüreği çok güzel.